Arkadaşlar bugün Şeker Bayramı tatilinde Longosfer ormanlarındayız. Ve şimdi birazdan 20 dakikaya UTV'lere gideceğiz. Maalesef UTV'leri size gösteremeyeceğim için şimdilik önden bir video çekmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda ormanın içinde kıyafetlerim hazır bir şekilde dolaşıyoruz. Yağmurluğumu alayım hemen. Arkadaşlar şimdi etrafta dolaşıyorum. Arkadaşımın yanına gidiyorum şu anda. Yağmurluğum omzumda.
Üstüne yağmur giysin aslında ya.
Arkadaşlar şu anda ormanın etrafında büyük bir tur atıyorum. Ama şu anda bu herkese açık bir orman olduğu için her yerden ses gelebilir, müzik gelebilir. Onun için baştan sizi uyarayım. Çünkü burası kocaman bir orman. Bakın.
Abuzer Tonton geldi.
Abuzer Tonton!
Abuzer. <laughs>
Abuzer Tonton geldi. Arkadaşlar bu benim arkadaşım Abuzer Tonton.
Evet.
Ne haber Abuzer Tonton?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hadi gel. Bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün UTV'ye bineceğiz.
Evet ama maalesef UTV'nin videosunu çekemeyeceğiz çünkü çok çamurlu ve çok ıslak olacak. Telefon bozulma ihtimali çok yüksek. Evet şu anda etrafa şu anda çağrılıyoruz.
Çadırlarımızı göster. Çadırlarımızı göster.
Şöyle arkadaşlar. Şuradaki küçük çadırlar,
Bu benim kaldığım.
bu küçük çadırların içinde bir yatak, bir de tuvalet banyo var. Bunlar çok küçük ama daha
Yani çok da küçük sayılmaz ama güzel bir yani.
evet yani
İki kişi için çok kullanışlı bir ev.
evet iki kişi için çok kullanışlı ama atıyorum
Atıyorum 4 kişi geldiniz.
evet dört kişi,
Bunda kalamazsınız. Şurada göstereceğimiz Kaplumbağa Plus'ta kalıyorsunuz.
bir dakika hemen
Kaplumbağa Plus var.
arkadaşlar mesela şu gördüğünüz ev Kaplumbağa Plus. Bunlar 4 kişi ya da 3 kişi
Artı bebek. Artı 4 kişi artı bebek de kalabiliyorsunuz burada. Bir de bunun normali var.
ve
Daha küçüğü var. Direkt kaplumbağa.
onlar da normal kaplumbağa ama onları şu anda gösteremeyeceğim çünkü çok uzaktalar. Çok uzaktalar. Neredeyse ormanın öbür ucundalar. O yüzden şu anda onları gösteremeyeceğim. Şu anda UTV'lere doğru yola çıkıyoruz.
Orada var ya.
Evet. Arkadaşlarımız geliyor.
Arkadaşlarımız geliyor arkadan.
Burada Nohli hıyarı var. Nohli hıyarı.
Noahli hıyarı.
Evet, koşuyor Nohli hıyarı.
Arkadaşlar şu anda ormanın ortasında UTV'lere doğru yürüyoruz.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Çok güzel bir video olacak.
Evet. Arkadaşlar bu arada UTV'den indikten sonra size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Çok heyecanlıyım ben de. Siz de umarım heyecanlısınız. Eğer çok iyi geçtiğini düşünüyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım. Babalarımız biraz geride kaldı.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere bir tane küçük buggy var.
Bakıyorlar bir şeyler. Aynen, tenis, golf arabası gibi.
Evet, golf arabası gibi. Bavulları taşıyan ve insanları taşıyan.
Adını söyledim mi nerede olduğumuzu?
Evet, söyledim.
Evet, şu an Longosfer Orman'dayız.
Longosfer ormandayız. İğneada diye geçiyor. İstanbul Erenköy'den 3 saat yolculuk.
3,5 saat neredeyse.
3,5 saat eğer kahvaltı etmediyseniz tabii.
Nereye geldik? Kırklareli değil mi? Evet, İstanbul'dan Kırklareli'ne geldik.
Kırklareli'ndeyiz şu anda ve efsane bir orman. Burada kafeterya, bar, havuz bile var. O kadar bir. Yani bayağı VIP 5 yıldızlı otel gibi bir orman oteli bayağı.
Biz burada kurbağa avlamaya da çalıştık.
Evet arkadaşlar, akşam saat 10'da ki videomuzu tabii ki de izleyebilirsiniz.
Geceliğin çıkmış Gael.
Bugün olacak. Arkadaşlar 2025 Ramazan Şeker Bayramı. Akşam saat 10 cumartesi gününde pazara geçiş yapacağız. Ve kurbağa avını da size tabii ki de videoyla göstereceğim. Bu sefer havuzun orada kurbağaları yakalayacağız.
Bu akşam da yapacağız. Evet, Gael
Bunun için de çok heyecanlıyız.
saat dün.
Bütün organizasyonu ben kurdum. Hatta dün otele, odaya dönerken kurbağa gördük havuzun orada. Ve şu anda hep birlikte WhatsApp üzerinden haberleşerek kurbağa avına çıkacağız. Arkadaşlar bu videomuza da izleyip abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Tabii ki çekeceğiz. Daha çekmedik. Akşam saat 10'da gerçekleşiyor. Kamera görüntüsü kötü olursa pek sorun değil aslında. Ama size göstereceğiz tabii ki de. Fenerlerimizle çıkacağız.
Evet, UTV'lere geldik.
Arkadaşlar UTV'lere geldik.
Şöyle UTV'ler. Çok güzel görünüyorlar.
Arkadaşlar şu en öndeki UTV'ler
En pahalı olanı galiba bu.
kapısı olan
Bu galiba en pahalısı.
Ama biz bu UTV'ye binmeyeceğiz.
Biz bunlara bineceğiz.
Biz bu kırmızı olanlara bineceğiz. Evet. Çok heyecanlıyız. Ve arkadaşlar canlı yayın yapmadık çünkü canlı yayın sadece tek sefer izlenebilecek bir şey olduğu için canlı yayın yapmayacağız. Bunu herkesin her zaman istediği zaman izlemesini istiyoruz. Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi
Hazırlığımızı yapacağız binmek için.
Şimdi hazırlığımızı yapacağız.
Çok güzel görünüyorlar.
Baba şu motorlara bak. Daha çok fazla arkadaşımız var gelecek. 9 çocuk şu anda Longosfer Ormanı'nda UTV'ye bineceğiz.
Evet, babalarımızla. Onlar da heyecanlılar.
Evet, şu anda
Onları da gösterebiliriz. Evet, bunlar babalar.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar. Herkes hazır sanırım.
Öyle gözüküyor.
Evet.
Yani geliyorlar evet.
Kaç tane ikili var?
7 saydım ben ama.
Şimdi şöyle bir aracımız arazide geliyor. Dörtleri kullanacağız. Dörtlere iki yetişkin iki çocuk şeklinde aldığımızda diğer araçlarımızda da rahat bir şekilde.
Ama anneler gelmekten vazgeçti.
Ama bir yerde durdurup
Baba çocuk mu yapacağız?
Yani iki aile.
Problem yok. Nasıl istiyorsun?
Yani
Çünkü sonra stop edelim diğer baba kullansın falanla uğraşacağımıza
Yani iki çocuk iki baba.
Aynen.
bütün babalar rahat rahat 7 işte.
Tamam. Kaç sürücümüz var?
7 değil mi?
7 sürücümüz var. Tamam. Problem yok.
Bir kişi gelmiyor.
Kim gelmiyor?
Nedim.
Nedim geliyor abi.
Nedim geliyor. Rudi de geliyor. 8.
Herkes geliyor. 8.
Problem yok. Yani biz şöyle de yapabiliriz.
8 tane
Aile tipi araçlarımızı iki kişilik olarak ücretlendirip iki kişiye teslim ederiz.
Ha, o da olur.
Problem yok. Yani araç sayımız yeterli.
8. Aynen.
Kaç saat sürüyor bu?
Ekibi hiç bölmeden çıkıyor. 5 dakika sürüyor.
45 dakika çok
Yani
5 dakika ama ne yapıyorum?
Ne oluyor lan?
<laughs> Şöyle yapabiliriz. Şimdi sürücü değiştirmeyeceğimiz için biz molayı 10 dakika veriyoruz normalde. İsterseniz hiç mola vermeyelim.
Basalım.
Ben de onu sürüşe ekleteyim rehbere. Diyeyim ki mola verme.
Aa, çok iyi.
Tamam.
Aynı rutlarda 45 dakikayı tamamla.
Aynen.
Olur olur olur.
Molayı kaldıralım. Sürücü, hiçbir araçta sürücü değişikliği olmayacak.
Molayı kaldırınca 55 mi oluyor?
Olmayacak. Evet.
45 mi oluyor?
Biz yine 45 dakika 50 dakika bandında duracağız ama normal rutumuzda 45 dakika 50 dakikanın içerisinde 10 dakika molamız var.
Şimdi bu safe bir şey değil mi bu yani?
Biz 10 dakika mola yapmayacağız.
Safe derken?
Güvenli mi diyor soruyor.
Güvenli bir şey değil mi?
Bugüne kadar hiç problem yok.
Bugün bir ilk olabilir ama.
Annelerin klasik sözleri.
<laughs> Evet.
Neden bugün bir ilk olmasın değil mi?
Arkadaş birazdan burada olur.
Tamam.
Ben de duruma göre sizlere eşlik edeceğim ekstra araçla. Turu takip edeceğim.
Edin, edin. Edin.
Güvenden çıkıp sola döneceğiz. Orman hem solunu hem sağını kullanacağız.
Bu yürüyüş parkurunun orası değil, değil mi?
Evet, çok iyi olacak arkadaşlar.
Bariyerlerin dışına çıkacak mıyız yani?
Çıkacağız evet. Burada değiliz.
Yes be.
Onu biz belirleyeceğiz.
Sınırı yok. Babalar yarışacak.
Yani ailecek.
Soruların kalitesi olsun,
Yarış başlıyor.
Peki ben sana sordum.
detayı olsun.
Ben sana sordum.
Nereden aklınıza geliyor?
Ne kadar yapalım?
Hız sınırı nedir? Kaç istiyorsun?
Yani arabanın
110.
260.
kapasitesi nedir mesela?
Arabanın kapasitesi 30 kilometre
Oldu.
Bak bu güzel soru.
bandında çıkar.
Bak tebrik ediyorum seni.
30 kilometre ise
Ama biz 30'a çıkmıyoruz hiçbir zaman. Onu söyleyeyim.
Aynen. 15 10.
260.
15. Aynen.
Ortalamamız o zaten.
260 olur mu?
Olur.
260 arabayı değiştirsek olur.
Olur.
Ama bunlarla olmaz.
Yani aslında mantıklı.
Ferrari alırız.
Bak şu gider.
Ferrari ile çıkarız.
Arkadakiyle olur.
Bak bu gidiyor.
Evet. Bu arada o çok iyi.
O inanılmaz.
Evet.
O da şey yapılıyor mu? Onu da binebiliyor mu?
Yok tabii ki bizim biraz
Olanlardan güvenlik formlarını alalım.
O bin dediği acaba 1000 cc mi?
Transfer işlemleri
Arkadaşlar şurada bir otobüs geliyor. Longosfer isimli. Galiba buraya gelecek. Göreceğiz. Evet, buraya geliyor arkadaşlar.
Gel gel.
Şimdi rehberi takip etmemiz gerekir.
Şimdi şey yapacağız. Güvenlik işlemlerini kontrol edeceğiz. Sonra da maceramız başlayacak.
Evet ama maalesef macera sırasında çok üzgünüm arkadaşlar. Ben de bunu hayal ediyordum ama yani anneme sorduğumda olmaz, çamurlu, ıslak bir şey olacak dediği için birazcık üzüldüm aslında ama eğlenceli olacak. Sonra arazi sonra size yine bir video yükleyip size neyi nasıl olduğunu anlatacağız. Çok eğlenceli olacak gibi gözüküyor.
Evet, babama soralım bugünkü hisler nasıl? Gel baba.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Selim Bey.
Ne?
Selim Bey, şu anda YouTube'dasınız.
YouTube. Merhabalar.
Ve arazide UTV ile çıkacağınız için heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyız. İlk defa deneyeceğim. Herkese başarılar.
Arkadaşlar sürüş sırasında daha önce söylediğim gibi video çekemeyeceğimiz için çok üzgünüz. Ama size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Sürüş bitince.
Ama çamurlu olsun bence. Çamur gözüksün ki daha yeni geldik falan. Lan telefon gider telefon.
Evet.
Kamerası yok çocuğun.
Arkadaşlar şu anda yağmurluğum elimde. Yağmurluğum elimde. Bu montun üstüne yağmurluk giyeceğim. İçimin ıslanmasını istemiyorum çünkü.
Evet, diğer UTV'lere. Diğer UTV.
Arkadaşlar şu anda güvenlik işlemleri yapılıyor. Bakın bir UTV geldi şu anda. Görüyor musunuz? Eğer görüyorsanız büyük bir like atın.
şu an için
Arkadaşlar bakın şurada bir sürüş videosu var.
rehberimiz daha herhalde. Bana bir 10 dakika verirseniz size geri dönüş sağlayayım.
Aynen.
Rehberimiz
Arkadaşlar 10 dakika mola veriyoruz şu anda.
Ranger Rover bakalım.
Arkadaşlar 10 dakika 10 dakika size nasıl olacağını tahmin soracağım. Evet. Arkadaşlar şu anda yani
Ha.
güvenlik hizmetlerine bir dilekçe yazıyoruz galiba.
Gel.
Pek emin değilim. Ve çok heyecanlıyız. Hala yağmurluğumu elimde giymedim daha. Daha giymedim. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Birazdan başlayacağız. Arkadaşlar buradaki güvenlikten çıkana kadar video çekeceğim. Ama çıktıktan sonra maalesef kapatmam gerekiyor. Ya da araziye girene kadar.
Araziye girerken Zaten kullanmaya başlayacağız.
İşte
Tanıyalım. Yani Longosfer'deki eğlenceli şeyleri tanıyalım. Burada yazıyor.
arkadaşlar bakın, gelin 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 gelin.
Bakın Longoz ormanları trekking,
Gelin bakın şurada arkadaşlar bakın Longoz Ormanları Trekking. Burada dağ yürüyüşü var. Şimdi
Unimog ve Defender safari yapılıyor. UTV turları. Biz buna bineceğiz zaten. Bisikletle safari var.
bisiklet safari, ok atma, mantar toplama,
Ok atma var. Mantar toplama ve trüf avcılığı, kanat turu ve kültür turları var.
kültür turları. Arkadaşlar bu taraflarda mantar toplama ve trüf avcılığının fotoğrafı. Burada orman trekking turları, burada kano turu, burada da bisiklet safarisi var.
Burada eğlen bakın.
Arkadaşlar burada Happy Sapiens Macera Parkı diye bir yer var.
Macera parkına.
Arkadaşlar burada parkurlar var ve o parkurları yere düşmeden tamamlamanız gerekiyor. Arkadaşlar şuradaki video, şuradaki fotoğraflarda gördüğünüz üzere ekipman takıyorsunuz ama yine de boyunuz 1.40'ı geçmesi gerekiyor.
Evet, burada UTV turları.
Ana! Aha! Arkadaşlar kurbağa var, kurbağa.
Nerede?
Gördünüz kurbağa.
Kurbağa! Kurbağa var!
Aa, kurbağa!
Arkadaşlar kurbağa!
Kurbağa.
Kurbağa var!
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kurbağa var şurada.
Kurbağa!
Bakın kurbağa var.
Eline sakın almıyorsunuz.
Alma bak.
Tamam.
Al!
Arkadaşlar
Öldür şunu.
Ezilmesin.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Öldür!
Ne?
Görüyorsunuz.
Biz avcılığı yapıyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sakın bir daha bunu duymayayım.
Kurbağa zıplıyor. Kurbağa zıplıyor arkadaşlar.
Öldürün şunu.
Hayır.
Arkadaşlar şu anda ilk defa zıplayan bir kurbağa görüyoruz.
Sakın.
Ve çok çok mutluyum. Arkadaşlar ayağıma doğru geliyor. Bay Kurbağa, heyecanlı mısınız?
Yakalayacağım.
Arkadaşlar kurbağacık heyecanlı.